Herkese merhaba. Oğlumla okula gidiyoruz. Okula giderken bakın görüyorsunuz burada arabalar kaldırıma park etmiş.
Acaba arabaları ne yapacağız şimdi?
Buradan çocuklar okula gidiyorlar. Ama gördüğünüz gibi insanlar arabalarını kaldırımlara park ediyorlar.
Bunun gibi öndeki
Çocuklar buradan yürürken arabalar geçiyor. Burası yol. Sokak arasında yol. Ve sabahları, akşamları çok yoğun oluyor. Şimdi size bir tane daha göstereceğim. Bakın burada yine kocaman bir kamyonet. Gördüğünüz gibi yine kaldırıma çıkmış. Ve insanların geçişini burada engelliyor. Her sabah aşağı yukarı bu şekilde bir manzara var. Ya o arabaları almaya kafanız çalışıyor fakat nereye park edeceğinizi bir türlü öğrenemiyorsunuz. Bunu mecburen paylaşmak istiyorum sizinle. Gördüğünüz gibi arabalar orada duruyor. Biz de oğlumla ne yapıyoruz? Okula gidiyoruz.
Erikleri çekiyoruz.
<laughs> Hepinize günaydın. <laughs> Görüşmek üzere.